Hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahumma ve tahiyyetun fiha selam. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ve vassa biha İbrahim benihi ve Yakub. Ya beniyye innallaha astafa lekumud-dine felâ temûtunne illâ ve entum muslimun. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Evet, bugün İbrahim Aleyhisselam'ın çocuklarına, torunlarına yaptığı vasiyeti, tavsiyeyi, öğüdü sizlere anlatmaya çalışacağız. Ayet bunu kısaca beyan ediyor. Kur'an-ı Kerim'de çeşitli yerlerde geçer bu vassa, evsa. Bir vasiyet etmek, tavsiye etmek. Ölmeden önce bir vasiyetin olabilir. Malın üzerinde veya başka bir şey hususunda çocuklarına nasihatta bulunursun, çevrene nasihatta bulunursun. Bu da çok önem arz ediyor. E, o açıdan burada İbrahim Aleyhisselam'ın oğullarına ve torunlarına vasiyeti çok önemli olduğu için Rabbimiz bunu son gönderdiği Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahyederek bildirmiş ve dolayısıyla bu vasiyet, bu tavsiye artık onlardan sonra bizlere de ne olmuş? Bir görev olmuş. Çünkü insanın en önemli varlığı, kesbi, kazancı leha mâ kesebet ve aleyhâ mektesebet. Kişinin kazandığı lehine de olur, kazancı aleyhine de olabilir. Ama evlat her halükarda bir kazanç. Mâ agna anhu mâluhu ve mâ keseb. Ebu Leheb anlatılıyor bu ayette. Ona ne malı ne kesbi fayda etmedi. Mâ agna anhu mâluhu ve mâ keseb. Kazancı fayda sağlamadı. Buradaki kazançtan maksat evlat olduğu ifade ediliyor. Ebu Leheb Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a, onun risaletine karşı çıkmakla kalmamış, aynı zamanda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı çeşitli şekillerde baskı altına almış, eziyet etmiş ve zulmetmiş. Bu anlamda Cenab-ı Hak da e, Ebu Leheb'in hiçbir şeyi kendisine fayda vermedi şeklinde bizlere ne yaptı? Açıklamada bulundu. Ve vessâ biha İbrahim benihi ve Yakub. Şimdi oraya gelelim. Biz çocuklarımıza ne gerçekten vasiyet ediyoruz? Ne tavsiyesinde bulunuyoruz? Ya bir çocuğu sadece efendim dünyaya gelmesine vesile olmak, ondan sonra da onun rızkını temin etmek, çeşitli efendim okullarda, sanat okullarında, meslek okullarında okutarak onu hayata hazırlamak efendim yeterli mi? Bu hedefimiz nasıl olmalı? Yani Zülcenahayn, iki kanatlı tabiri vardır ya, şimdi bizim bir sorumluluğumuz var. Hem bu dünyayı kazanacağız, hem ahireti kazanacağız. Ahiret de bu dünyada kazanılıyor. Bu dünyadaki kesbimiz, kazancımız helal olursa, bu dünyadaki kazancımız eğer Allah'ın razı olduğu, hoş tuttuğu, e, helal kıldığı şeylerden olursa o zaman bir anlamı var. Ahireti kazanmamıza da bir kolaylık sağlar dünyadaki güzel yaşayışımız. O açıdan çok çok önemli. İbrahim Aleyhisselam oğullarına ve Yakup, Yakup Aleyhisselam, oğullarına ve Yakup Aleyhisselam. Şimdi burada İbrahim Aleyhisselam hem oğullarına hem de torunlarına vasiyette bulunuyor. Ne vasiyette bulunuyormuş? Şu vasiyette bulunuyor. Ya beni, ey oğullarım, İnna Allah astafa lekümü'd-din. Allah size İslam dinini din olarak seçti. Yani İslam'ı din olarak seçti size Allah Teala. Tabi burada hem e, İbrahim Aleyhisselam tavsiyede bulunuyor, hem Yakup Aleyhisselam da tavsiyede bulunuyor. Yakup Aleyhisselam İbrahim Aleyhisselam'ın torunu değil mi? İshak Aleyhisselam'ın oğlu. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İshak Aleyhisselam, onun oğlu, İshak'ın oğlu. Ne tavsiyede bulunuyor? Bir kere Allah size din olarak İslam'ı seçti. Demek ki İslam çok önemli bir din. <clears throat> Şu anda tabi olduğumuz Allah katında innet dine indellahil İslam. Allah katında gerçek din, hakiki din İslam'dır. Ve razîtu lekumul İslam'ı dina. Size din olarak İslam'ı seçtim, İslam'ı kabul ettim. Ve men yebtagi gayrel İslam'ı dinen. İslam'dan başka bir din arayanın asla bu arayışı felen yukbele min. Asla ondan kabul edilmeyecektir. Demek ki İslam'dan başka, İslam dininden başka bir din arayışı Kur'an'a göre batıldır. Bakmayın, dünyada şu anda hep propagandalar işliyor. Hristiyanlık var, Yahudilik var, Budistlik var, çeşitli dünya dinleri var. Herkes bağlı bulunduğu bir din var. Ama bu gerçek manada acaba <clears throat> şöyle denilebilir mi? Bazı maalesef Hristiyanlığı propaganda yapmak için bunu söylüyorlar. Nerede söylüyorlar? Bizim televizyon dizilerinden bazılarında geçiyor. Güya çocuğuna bir öğütte bulunuyor anne. Efendim e, evladım onların da inancı var diyor, onların da dini var diyor. E ne demek bu? Şimdi onların da dini varsa, onlar da inanıyorsa onlar da mı gerçek? Aslında gerçek din İslam dinidir. Allah'ın seçtiği din, son din İslam dinidir şeklinde çocuğa bunu telkinatta bulunmak gerekiyor. Herkes kendini haklı görüyor. Herkes hak dini kendi tarafına görüyor. Gerçekten böyle mi? Biz Kur'an ölçülerine göre bunu e, söylemek, anlamak durumundayız. İstersen efendim İslam dünyası deniliyor veya halkları İslam ülkeler deniliyor veya İslam nüfusu deniyor. Yani İslam'ı kabul eden, kelime-i tevhidi, Allah'ın varlığını, birliğini kabul eden, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini ve risaletini kabul eden, ementü esaslarına inananlara biz ne diyoruz? Müslüman diyoruz. Bu Müslüman e, nüfusu ne kadar dünyada?
bir milyar sekiz yüz milyon veya iki milyar. E sekiz milyar nüfus olduğuna göre dünyanın geriye ne kadar kalıyor? altı milyar. E şimdi altı milyar İslam'ın dışında bir din seçmiş, şu veya bu şekilde, kimisi ateist veya kimisi kurbağa tapıyor, kimisi yılana tapıyor, kimisi e, fareye tapıyor, kimisi şu veya bu şekilde bir inancı var. Ehli kitap kategorisine yer alan Hristiyanlık da bugün ben Hristiyanım, ehli kitaptanım diyor. Yesus, İsa Mesih peygamber, bizim peygamberimiz diyor. E, ama İsa Mesih bizim peygamberimiz derken Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de bizim peygamberimiz diyemiyorlar. Allah nasip etmiyor. Allah nasip etmiyor. Onu dese zaten Müslüman olacak değil mi? Ama Müslüman ne diyor? İsa Mesih, Musa aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, bütün peygamberler benim peygamberimdir. Görmedim, tanışmadım ama Kur'an bana haber verdi. Ben buna inanıyorum. Ve aynı zamanda ben son peygamberin ümmetiyim. Ona inanıyorum. O zaman Müslümanın bakınız bakışı aslında daha geniş. Öbürü dar kapsamlı. Yahudiler de aynı şekilde. E o zaman efendim işte burada bu çok önemli. Ne diyor İbrahim Aleyhisselam? Hani Yahudiler şu iddiada bulunuyor ya. Hatta bu, bunu okumuştum bu ayeti ben. Ve gâlû kûnû hûden ev nasârâ. Diyorlar ki Yahudi olun. Hristiyanlar diyor ki Hristiyan olun. Niçin? Hidayete eresiniz. Bugün efendim ruhbanlar, papalar, papalık öyle demiyor mu? Ama Kur'an-ı Kerim ne diyor? Kul bel millete İbrahim. Hayır hayır. Sizin dediğiniz doğru değildir. Biz İbrahim'in bağlı olduğu Hanif dinine bağlıyız. Kur'an cevap veriyor. Ma kana İbrahim'i Yehudiyen ve la Nasraniyye. İddia etmeyin boşuna. İbrahim ne Yahudiydi ne Hristiyandı. İbrahim Allah'ın varlığına, birliğine inanan Hanif dininin mensubu bir ehli tevhid bir insandı. Peygamberdi. Ve biz İbrahim'e böyle bakıyoruz, böyle inanıyoruz. Eğer İbrahim'i dinlerden bahsediyorsan bana, ben buna inanmam. Niye inanmam? Niye itibar etmem? Hani bir zaman bu milleti kandırdılar, kandırmaya çalıştılar. Boşuna on beş Temmuz meydana gelmedi. Siyasi anlamda bunu söylemiyorum. Ne dediler? Çıktılar ortaya dinler arası diyalog. Kardeşim dinler arası diyalog olur mu ya?
Din mensuplarıyla diyalog kurarsın, arkadaşlık kurarsın, bir şey anlatırsın. Ama ne diyor İslam? Ben son dinim. Cihan şumul bir dinim. Bütün insanlığa gönderildim. Yahudilikte efendim cihan şumullük veya evrensellik var mıdır? Yoktur. Yahudi milletine inmiş bu. Hristiyanlıkta var mıdır? Hristiyanlık da aynı şekilde Yahudi milletine inmiştir. İsa Aleyhisselam da o millettendir. Dolayısıyla siz cihan şumul evrensel bir dini mahalli dinlerle kıyas yapıyorsunuz. Ve neticede ondan sonra diyorsunuz ki İbrahimi dinler. Hepsi de hak. Değil hepsi hak. Asli hüviyetleriyle hepsi hak. İsa Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın getirdiği tevhid anlayışı haktır. Onların da adı İslam'dır. Ama son İslam diniyle mükemmel hale gelmiştir. O da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme efendim gönderilmiştir. O halde değerli arkadaşlar, burada kavramları karıştırarak kanmamamız lazım. Bunu neden söylüyorum? İbrahim Aleyhisselam diyor ki, hadi buyurun, siz İbrahim Aleyhisselam'ı seviyorsunuz. İbrahim Aleyhisselam kime yakın? İnne evlen nâsi bi İbrahim lellezîne etteba'uhu ve hâzen nebiyyü. Hayır, siz İbrahim Aleyhisselam'a yakın değilsiniz. İbrahim Aleyhisselam'a yakın olan kimdir? O peygambere tabi olanlardır. İbrahim'in dinine tabi olanlardır. Başka kimdir? Ve hâzen nebiyyü. Ne kadar güzel bir ifade değil mi? Bu peygamber. Bu peygamber kim? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. İbrahim Aleyhisselam'a yakın olan, bu peygambere inanan, bu peygambere inananların yanında olan. İbrahim Aleyhisselam'a yakınlık böyledir. Ve diyor ki size Allah İslam'ı seçti. فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Burası çok manidar, çok vurgulu. Diyor ki İbrahim Aleyhisselam, ancak diyor Müslüman olarak ölün. Müslüman olarak ölün. E niye geldik dünyaya? Neden insan olarak yaratıldık? Bu kısa bir ömür için dünyaya ayak bastık. Kendi irademizle mi geldik? Kendi tercihimizle mi geldik? Hep bunlar istem dışı değil mi? Allah murad etti, beni insan yarattı, akıl verdi ve bilgi edinme vasıtaları verdi. Göz, kulak.
dil, tatma, dokunma, bunları verdi. Bir de efendim bunlar yetmiyor. Gerçekten yetmiyor. Akıl da yetmez. Duyu organları da yetmez. İlle bunların başını çekecek, bunları derleyip toplayıp hakkı kabul etme safhasına getirecek nedir? Vahiydir. Cenab-ı Hak bakınız duyu organlarını veriyor, aklı veriyor. Ondan sonra da ne yapıyor? Peygamber gönderiyor. Vahiy gönderiyor. Vahiy olmadan metafizik alemini, öteler alemini anlayamayız. Vahiy olmadan ahireti kavrayamayız. Vahiy olmadan gaybı bilemeyiz. Yani gayıptan efendim her hiçbir hali hiçbir şekilde bilemeyiz ama şunu demek istiyorum. Yani ne yapıyor Kur'an-ı Kerim? Gaybi haberler veriyor. Biz de ona inan- inanıyoruz. Cenneti gördük mü? Mahşeri müşahede ettik mi? Dirilmeyi müşahede ettik mi? Daha henüz olmadı onlar. Ama bunlara inanmak nedir? Mizanı, ölçüyü, tartıyı, amellerin tartılacağı günü ve amellerin tartılmasını, aynı zamanda mahşerde Allah'ın huzurunda toplanmamızı, yeniden dirilmemizi inkar edebilir miyiz? Edersek ne oluruz? İmanın dışında kalırız. Allah muhafaza küfür safhasına geçmiş oluruz. Onun için değerli arkadaşlar, ölmeyin. Ölüm hak. Hepimize tayin edilen bir ecel var. Bu ecel ne zaman geleceğini hiçbirimiz bilmiyor. Bazen yaşlılarda meydana gelir. Bazen tabii ömür, insan tabii haliyle canını teslim eder, emanetini teslim eder. Bazen de bir bakarsın dışarıdan gelen efendim tecavüz, çeşitli afetler, sel, deprem, yangın, buna bağlı afetler neticesinde kişi ne yapar? Ölür. Ama ecel bir. Bir defa ölüyor insan. Genç de olsa bir defa ölüyor, çocuk da olsa bir defa ölüyor. Bu eceli Allah tayin etmiş. O halde bizim ecelimiz tayin edilmiş. Diyor ki Rabbimiz, ey kulum seni mesul tuttum, sorumlu tuttum, insan olarak yarattım, dünyaya gönderdim. Akılla, beş duyu organlarıyla, vahiy ile seni donattım. Peygamberler gönderdim, seni yalnız bırakmadım. Sen bütün bunlara rağmen gerçeği seçmiş isen, efendim imanı kazanmışsındır. Ama seçmemiş isen o zaman o da nedir? Gay, sapıklık ve dalalet, karanlık, küfür, buraya doğru ne yapmış kişi? Tercihini yapmıştır.
Değerli arkadaşlar, demek ki bizim birinci görevimiz insan olarak yaratıldıktan sonra, ergenlik dönemine girdikten sonra ecelimiz gelinceye kadar. Biraz önce söyledim, hangi ecel olursa olsun, tabii ömrünle, dışarıdan bir tecavüzle ne olursa olsun, o zamana kadar biz Allah'a kul olarak, Müslüman olarak yaşamak bizim görevimizdir. Peki, Allah sana verdi, sağlık verdi, afiyet verdin, imkan verdi, zenginlik verdin, çeşitli şekillerden efendim emtihan oldu, dünya malını elde ettin, yazlığın, efendim kışlığın, tatil kentin vesaire var. Dövizin var, paran var, pulun var. Peki bu şekilde hayatı tükettiğin zamanda acaba geri dönüş mümkün mü? Ben pişman idim. Artık ölüm göründü bana. Son nefesimi veriyorum. Ya Rabbi ne olur beni dünyaya gönder de ben senin emirlerini yapayım, namazı kılayım, Müslüman olarak yaşayayım. Ne olur ya Rabbi beni geri gönder. Rabbena ebsarna ve semi'na ferci'na. Ya Rabbi gördük, müşahede ettik. Ebsarna ve semi eşittik ya Rabbi. Dünyadayken bunu böyle algılayamıyorduk. Pek fark edemiyorduk. Bizi bütün malımızın koruyacağını, zenginliğimizin bizi muhafaza edeceğini zannediyorduk. Ebsarna ve semina fercina na'mel saliha. Ya Rabbi ne olur bizi geri gönder de güzel ameller işleyelim, yakinen sana inanalım. Ama artık hüküm verilmiştir. Geri dönüş mümkün değildir. Öyle reenkarnasyon, efendim bir ruh öldü, ondan sonra birinin ruhuna geçti, birinin öyle e, efendim intikal etti, ondan ona, ondan ona. Bu safsata bunlar, safsata. Reenkarnasyon deniyor buna. Öyle birinin ruhu öldü, efendim işte çocukluğunu yaşayamadı, etmedi, o başka bir cesede girecek. Yok bunlar, safsata bunlar. Ruh birdir. Senin ruhun seninle beraber cesetten çıkıyor, artık ebediyet alemine doğru yürüyor. Onun için değerli arkadaşlar, Müslüman olarak ölmedikten sonra gerçekten çok büyük bir zarar içerisindedir insan. Büyük bir zarar içerisindedir. Halbuki hep bizim Müslüman olarak ölmenin gayreti, zaten şu anda namaza gelmeniz veya musalla taşına o cenazelerimizin koyulması, bunlar hep efendim bunun yani Müslüman olarak ölebilmenin bütün gayretinin neticesi değil midir? Tamam, sen de keyfine bak.
Zenginliğin varsa, imkanın varsa sen de efendim şu veya bu şekilde yaşamaya gayret et. Ama neticede Müslüman olarak ölebilme. Namazın var mı? Niyazın var mı? Merhametin var mı? Şefkatin var mı? Adaletin var mı? Güzelliğin var mı? Ahlakın var mı? Bunlar hep, bunlar esas kar edecek husus. Onun için İbrahim Aleyhisselam diyor ki, ne olur diyor, ancak Müslüman olarak ölün. Peki değerli arkadaşlar, Müslüman olarak ölmek Allah'ın takdiri değil mi? Bitiriyorum hemen. Ezan okumaya başlandı. Evet, Allah'ın takdiri. Peki burada ne demek istenmiş? Üsbütü alel İslam. Diyor ki İbrahim Aleyhisselam, ölüm gelinceye kadar İslam üzere sabit kıl. Sabit kalın. Yani İslam üzere devam edin. Eğer bir devam edersek, sebepleri hazırlarsak, değil mi? Sebeplere sarılırsak, nedir çalıştın helalından? Nedir namaz kıldın? Nedir hacca gittin, zekat verdin vesaire. Allah'ın emirlerine sarılıp yasaklarından kaçınarak hayatımızı geçirirsek inşallah Rabbim bizi Müslüman olarak ruhumuzu alır ve huzuruna kabul eder. Böyle düşüneceğiz ve bu şekilde efendim gayret edeceğiz. Allah'ım beni Müslüman olarak yaşat. Ya Rabbi beni Müslüman olarak ruhumu al diye dua edeceğiz. Ama Müslüman olarak ölebilmenin yollarını tamamen ne yapacağız? Arayacağız ve ona göre hareket edeceğiz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bizim sosyal medya vasıtasıyla dinleyene de teşekkür ediyorum. Orada da bir kesim var dinleyen. Allah hepinizden razı olsun. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.